Antalya'nın bir zamanlar tarımla şenlenen yaylalarında ve sahillerinde artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Yanlış tarım politikaları yüzünden çiftçi artan maliyetlere daha fazla direnemedi.
Gübre, ilaç, yani bunlar arttığı sürece maliyetler artar. Çiftçi traktörüne mazot koyamazsa, bahçesini veya tarlasını ilaçlayamazsa, gübresini atamazsa yeterince ürün elde edemez.
Tarıma destekler kanundaki oranın altına düştü. Yasa uygulanmadığı gibi bütçedeki yüzde oranı girdi maliyetleri ve destekler arasındaki uçurumu gözler önüne seriyor.
Toplam bütçenin %1'i kadarını tarıma ayırmak zorunluluğu diye bir yasa çıkardı ama Türkiye bugüne kadar bunu bile uygulamadı.
Finike'de yetişen dünyanın en güzel portakalını da maliyetler ezdi. Yaklaşık 350 bin ton olan üretim 2500 tona kadar düştü.
En kaliteli portakallar burada yetişir. Bunun ele alınıp korunması gerekiyor.
Türkiye Ziraatçılar Derneği Antalya Şube Başkanı Abdurrahman Özcan planlı üretime dikkat çekti.
Üretici kooperatifleşme bilincine ulaşmalı. Planlı tarım, ürün çeşitlendirmesi, havza bazında tarım politikaları teşvik etmeli, denetlemeli.
Zengin toprakların değerinin bilinmesi, üreticilere sahip çıkılması talepler arasında.